Bir Lamborghini sadece bir araba değil, karbon fiber gövdede şekillendirilmiş hız, güç ve gurur, kükreyen bir V on iki motorla hayat buluyor. Peki ya size söylesem ki bu ikonik makinelerin her biri tam on sekiz ay boyunca yüzlerce usta tarafından milimetre hassasiyetle şekillendirilmeden yola çıkmıyor. Amerika'nın her yıl bu arzunun simgesi için harcadığı bir milyar doların arkasında yatan sır ne? Ve neden Lamborghini yılda sadece on bin araç üretiyor ama yine de iki virgül bir milyar dolarlık gelir elde ediyor? Bu soruların cevapları İtalya'nın sessiz köylerinden Amerika'nın gürültülü otoyollarına uzanan inanılmaz bir yolculuğun içinde gizli. Çoğu kişi Lamborghini'nin bir tasarım masasında doğduğunu sanır. Ama gerçek çok daha ilginç. Marka iki devasa egonun çatışmasından doğdu. Ferruccio Lamborghini başarılı bir sanayici olarak Ferrari'sine şikayet etmeye gittiğinde Enzo Ferrari tarafından kapı önüne konuldu. Traktör yapımcısı bana araba yapımını öğretmeye çalışıyor, dedi Enzo küçümseyerek. O an Ferruccio'nun içinde bir şey kırıldı ama teslim olmadı. Tartışmadı, çığlık atmadı. Sadece geri döndü ve kendi efsanesini yazmaya başladı. Bugün bildiğimiz Lamborghini işte o öfkeden, o reddedilişten doğdu. Ve şimdi her Lamborghini Ferrari'ye sessiz bir cevap olarak yollarda dolaşıyor. Bu yüzden Lamborghini'nin ruhunu anlamak için sadece motora veya tasarıma bakmak yetmez. Markanın D N A'sında isyan var. Miura, Aventador, Huracan gibi isimler tesadüf değil. Her biri İspanyol boğa güreşi geleneğinden geliyor. Çünkü Lamborghini asla evcilleşmedi. Her model kontrol edilemez bir gücün terbiye edilmiş hali gibi. Yılda sadece on bin araç üretiliyor çünkü kitlesel üretim Lamborghini felsefesine aykırı. Seri üretim yapılabilir ama bu arabalar seri değil. Her biri birer sanat eseri, birer ifade biçimi. Peki bir Lamborghini'nin hayata geçiş süreci tam olarak nasıl işliyor? İşte size bir ipucu. Her şey bir çizimle başlamıyor, bir duyguyla başlıyor. Santa Agata Bolognese'deki tasarım merkezinde bilgisayar yazılımlarının yapamayacağı bir şey gerçekleşiyor. Tasarımcılar sadece bir araba çizmiyor, bir karakter yaratıyorlar. Her kontur, her hacim kasıtlı. Savaş jetlerinden, mimari geometriden ve markanın saldırgan ruhundan ilham alınıyor. Bir çizim, duygu ile orantı arasındaki hassas dengeye ulaştığında üç boyutlu modele dönüşüyor. Burada fizik devreye giriyor. Yüzlerce simülasyon aerodinamik, sertlik, burulma ve soğutma testlerini gerçekleştiriyor.
Lamborghini'de her detayın performans açısından haklı bir nedeni olmalı. Sonra o sanal model endüstriyel kil kullanılarak gerçek boyutlu bir prototipe dönüştürülüyor. Tasarımcılar yapay gün ışığı altında geriye adım atıp sadece bir form değil, bir varlık görüyorlar. Çünkü Lamborghini'de tasarım kağıt üzerinde güzel görünmek için değil, odaya girdiği anda sessizlik yaratmak için var. Ama tasarım sadece başlangıç. Gerçek sihir, o çizgiler metal, karbon ve motora dönüştüğünde başlıyor. Lamborghini'nin D N A'sına en uygun malzeme karbon fiberdir. İnanılmaz hafif, şaşırtıcı derecede güçlü ve hem performansı hem kişiliği barındıracak kadar esnek. C F K merkezinde mat siyah karbon levhalar lazerle milimetrik hassasiyetle kesiliyor. Ama en hassas iş hala insan ellerinde. Her katman yetenekli teknisyenler tarafından yerleştiriliyor, fiberler mükemmel yönelimde hizalanıyor, bir hız savaşçısı için zırh örülüyormuş gibi kalıplara bastırılıyor. Bu yapı sadece ağırlığı düşürmekle kalmıyor, arabanın saatte üç yüz kilometrenin üzerinde yere yapışmasını sağlayan sertliği de sağlıyor. Şekillendirildikten sonra karbon şasi vakumlu prese giriyor ve yüksek sıcaklıkta bir otoklavda kürleniyor. Burada ısı ve basınç fiberleri tek ve kusursuz bir gövdede birleştiriyor. Sonuç sadece yüz kırk yedi kilogram ağırlığında ama sadece arabayı değil, markanın itibarını da taşıyacak kadar güçlü bir monokok çerçeve. Şimdi size bir soru. Sizce gerçek bir süper arabayı ne tanımlar? Hız mı, malzemeler mi, yoksa her detaya gömülü felsefe mi? Yorumlarda bize söyleyin, bir Lamborghini gördüğünüzde kalbinizi nelerin hızlandırdığını bilmek isteriz. Karbon fiber şasi tamamlandığında üretim sürecinde kritik bir an gelir. Motor merkezi konumuna yerleştirilir. Lamborghini için bu sadece bir güç ünitesi monte etmek değil, arabanın ruhunu yerleştirmektir. Modele bağlı olarak bir V on veya V on iki olabilir. Ama versiyonu ne olursa olsun her motor en küçük toleransın bile kabul edilemez olduğu özel bir alanda elle monte ediliyor. Her krank mili, silindir, emme valfi ve ateşleme sistemi cerrahi hassasiyetle hizalanıyor. Özellikle yüksek hızlarda mekanik bileşenlerin dakikada binlerce kez dönmesi gerekiyor ve hata payı yok. Monte edildikten sonra motor bir basınç test odasına alınıyor. Burada sadece çıkış gücü ölçülmüyor, sesinde ince ayarı yapılıyor.
Evet, doğru okudunuz. Lamborghini'de motorun kükreyişi sürüş deneyiminden ayrılmaz bir parça. O ikonik homurtu hem sensörlerle hem insan kulağıyla değerlendiriliyor. Her notanın etrafındaki dünyayı durdurabilme yeteneğine sahip olması sağlanıyor. Bu motor, hareketli bir makineyi yaşayan bir ifadeye dönüştüren şey. Ufukta kaybolduğu çok sonra bile unutulmaz bir şey. Motor özenle monte edilirken başka bir üretim hattı devreye giriyor. Aracın dış kabuğunu şekillendirecek metal levhalar basılıyor, kesiliyor ve panellere dönüştürülüyor. Alüminyum veya kompozit malzemeler, üç boyutlu kalıpların tam konturlarıyla eşleşmek için yüzlerce ton güce maruz kalıyor. Kaput, kapılar, çamurluklar veya tavan olsun, her bileşen eğrilik, sertlik ve kalınlık için tam spesifikasyonları karşılamalı. Şekillendirildikten sonra bu paneller kenar işleme istasyonuna geçiyor. Burada montaj delikleri, menteşe noktaları ve teknik dikişler lazerle neredeyse mükemmel bir doğrulukla kesiliyor. Ayrıca montaj için beklerken oksidasyonu önlemek için ön bir yüzey işlemi de uygulanıyor. Tamamlanan gövde parçaları, dokunsal sensörler ve yansıtıcı ışık tarama sistemleri kullanılarak titiz bir denetime tabi tutuluyor. Sadece birkaç yüzde milimetre bile olsa en küçük bir çarpılma, kenar hizalama hatası veya geometrik sapma tespit ediliyor. Çünkü çok geniş bir boşluk veya hizalanmamış bir kenar daha sonra tüm montaj sürecini bozabilir. Genellikle gözden kaçırılsa da bu aşama son arabanın kusursuz uyumu ve aerodinamik bütünlüğünün temelini oluşturuyor. Bir Lamborghini'de her eğri akmalı ve her panel hassas yapılmış bir saatin kasası gibi yerine kilitlenmeli. Gövde panelleri şekillendirilip denetlendikten sonra boya tesisine geçiyor. Burada renk sadece bir kaplama değil, arabanın kimliğinin hayati bir parçası. Lamborghini için boyanın sadece çarpıcı görünmesi değil, derinliğe, yapışmaya ve mutlağa yakın bir mükemmellik seviyesine sahip olması gerekiyor. Herhangi bir renk uygulanmadan önce her bileşen titiz bir hazırlıktan geçiyor. Temizleme, kimyasal işlem ve en küçük safsızlıkları bile ortadan kaldırmak için kapsamlı kurutma. Önce korozyona dayanıklı bir astar püskürtülüyor, ardından parçalar ana boya odasına giriyor. Sıcaklık, nem ve hava saflığı için laboratuvar derecesinde hassasiyetle kontrol edilen bir ortam.
İçeride robotik kollar, üç boyutlu taslaktan elde edilen verileri kullanarak, baz katı uygulayarak her eğrinin, havalandırmanın ve kenarın tek tip bir renk tabakası almasını sağlıyor. Ama son şeffaf kaplama söz konusu olduğunda devreye insan eli giriyor. Yetenekli teknisyenler her yüzeyi görsel ve dokunsal olarak inceleyerek mükemmel parlaklık, pürüzsüzlük ve yansıma seviyesine ulaşmasını sağlıyor. Tamamlandığında bileşenler kaplamayı sabitlemek için bir kürleme fırınına yerleştiriliyor. Sonuç sadece zamana ve aşınmaya dayanıklı değil, aynı zamanda varlık yayan bir boya işi. Arabayı her ışık altında öne çıkarıyor, sergi salonu spotlarından açık yoldaki gün ışığına kadar. Motor ve gövde panelleri tamamlandığında gücü yapıyla birleştirme anı geliyor. Hidrolik bir aparatta şasi referans ekseni boyunca hassas bir şekilde hizalanıyor. Aynı anda motor, titreşim sönümlemeli bir montaj beşiği üzerinde getiriliyor. Teknisyenler güç aktarma organını orijinal tasarıma titizlikle yerleştirilmiş, güçlendirilmiş ankraj noktaları kullanarak çerçeveye sabitlemeye başlıyorlar. Her cıvata, montaj ve aktarma bağlantısı. Her bağlantının tam gerilim gereksinimlerini karşılamasını sağlamak için sensörlerle donatılmış, elektronik olarak kalibre edilmiş tork aletleriyle sıkıştırılıyor. Bu, yüksek hız koşullarında maksimum stabilite garanti ediyor. En küçük dengesizlik bile performansı tehlikeye atabilir. Bu dönüm noktası. Makine, monte edilmiş bileşenlerin bir koleksiyonundan uyandırılmaya hazır yaşayan bir varlığa geçiyor. Artık sadece yapım aşamasında bir araba değil, bekleme halinde bir Lamborghini. Lamborghini'nin zanaatkar atölyesinde deri işçiliği bir sanat formu olarak ele alınıyor. Makineler yardımcı olur ama duygu her dikişte yaşar. Büyük doğal deri levhalar elle seçilir ve ultraviyole ışık altında markanın titiz standartlarının altında kalan kusurları, çizikleri, kırışıklıkları veya gözenekleri ortaya çıkarmak için incelenir. Sadece en iyi bölümler ilerler, tasarım şablonlarına göre dijital olarak kesilir. Ardından usta döşemecilere teslim edilir. Çift dikiş, kabartmalı dikişler veya petek desenleri olsun, her iplik elle hizalanır. Mükemmel düz çizgiler, tek tip aralıklar ve sıfır sapma sağlanır. Koltukların arkası veya gösterge panelinin altı gibi gizli alanlarda bile. Ama deri iç mekan sadece güzellikle ilgili değil, dayanıklılık için inşa edilmiş.
Yüksek sıcaklıklara, hızlanma gerilimine ve yıllarca kullanıma bütünlüğünü kaybetmeden dayanmalı. Bu titiz işçilik her koltuğu oturacak bir yerden derin bir kişisel sürüş deneyimine dönüştürür. Motorun kükremesi kadar kasıtlı hissettiren bir deneyim. Her bileşen şimdi hazırlandığına göre Lamborghini tüm parçaların kusursuz bir bütün halinde bir araya geldiği final montajına giriyor. Gövde kabuğu hassas kalibre edilmiş robotik kollar kullanılarak şasiye monte ediliyor. Ardından teknisyenler tarafından manuel hizalama yapılarak her boşluğun tek tip ve aerodinamik standartlarla uyumlu olması sağlanıyor. Ön camlar, aydınlatma üniteleri, kapı kolları ve dış donanımlar, müşterinin kişiselleştirilmiş konfigürasyonuna göre deri koltukların, kontrol panellerinin ve trim parçalarının konumlandırıldığı iç mekanla uyumlu olarak monte ediliyor. Her temas noktası uyum, dokunsal geri bildirim ve malzeme tutarlılığı açısından titizlikle kontrol ediliyor. Montaj tamamlandıktan sonra araç kapsamlı bir kalite denetimine tabi tutuluyor. Optik tarayıcılar ve elektronik sensörler tüm yüzeyi tarıyor. Teknisyenler ise kapıları, dikişleri, düğmeleri ve mekanik bağlantıları kontrol ederek uygulamalı değerlendirmeler yapıyor. Ancak en ayrıntılı seviyede her testi geçtikten sonra araç dinamik test aşamasına girmeye hazır sayılıyor. Küçük bir İtalyan köyünde doğmasına rağmen Lamborghini, coğrafyayı çoktan aşarak küresel bir ikona dönüştü. Sadece süper araba alanında değil, popüler kültür genelinde. Amerika'nın bulvarlarından Avrupa'nın yarış pistlerine, Orta Doğu'nun çöllerinden Asya'nın kıyı şeritlerinden Lamborghini, hızın, prestijin ve taklit edilemez bireyselliğin cesur bir ifadesi olarak duruyor. Birçok sahibi için Lamborghini bir arabadan daha fazlası. Yaşam tarzlarını, zihniyetlerini ve sosyal kimliklerini yansıtan bir benliğin uzantısı. Bu derin bağlantı, canlı ve sıkı sıkıya bağlı bir kültürün doğmasına yol açtı. Tutkulu, ifade dolu ve inkar edilemez şekilde Lamborghini. Lamborghini Esperienza, Lamborghini Giro ve Super Trofeo. Dünya finali gibi buluşmalar sadece gösteriler değil. Yüzlerce sahibin hikayelerini, kişiliklerini ve markaya olan bağlılıklarını paylaşmak için bir araya geldiği küresel birleşmeler. Her etkinlik Lamborghini ruhunun yaşayan bir manifestosuna dönüşüyor.
Özgürlük, tutku ve özür dilemeyen cesaretlik. Ferrari yarış mirasının somutlaşmış hali. Hassas, zarif ve gelenekle dolu. Her araba performansı özünde barındıracak şekilde tasarlanmış, deneyimli bir şampiyonun sakin güvenini taşıyor. Lamborghini ise onun karşıtı. Yarış pistinden değil, meydan okunan bir egodan doğdu. Kupa kovalamıyor, duygu kovalıyor. Keskin çizgiler, gürleyen egzoz sesleri, mekanik ve canlı hissettiren bir kokpit. İki marka, iki felsefe birbirini iptal etmiyor. Ama süper araba, evreninin tam spektrumunu birlikte tanımlayan karşıt güçler olarak bir arada var oluyorlar. İlk kalem vuruşundan motorun kükreyişine kadar bir Lamborghini'nin yapımı sanat ve mühendisliğin senfonisi. Sürecin her adımını takip ettik. İlham verici tasarımdan cerrahi hassasiyetle işlenmiş karbon fibere, bireyselliği yansıtan boya, işinden en iyileri kullanılarak elle titizlikle bitirilen iç mekanlara kadar. Her parça tek bir makinede bir araya gelene kadar. Hiçbir detay tesadüf değil. Bir panelin şeklinden egzozun tonuna kadar her karar tek bir temel felsefeye hizmet ederek alınıyor. Bir süper araba sadece hızlı olmamalı, bir ruhu olmalı. Bu yüzden Lamborghini seri üretimi kovalamıyor. Ayırt edilebilirliği kovalıyor. Kafaları çeviren ve kalıcı bir izlenim bırakan bir farklılık. Bu yolculuk sizde iz bıraktıysa yorum bırakmayı unutmayın. Beğenin ve kanala abone olun. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.